Ya Eser'le bizim tanışmamız, e, Seda Hanım.
Hı.
Beni editör olarak çağırdılar ben B K M mutfakta çıkarken. E, iki bin on dört, iki bin on beş değil mi? Es, Eser, İbo Oğuzhan gelmişlerdi.
E, üç adamı yaparken.
Beni izlediler sonra e, bir laf attı mesela. Eser B K M mutfağında mutfağındaydı orada bir şeylerle uğraşıyordu. Dedim ki Eser Efendi, Eser Efendi jürilik nasıl gidiyor falan dedim. Ben de Yeteneksiz'de yuhlanmıştım bir sene önce. Ben de bin kişi yuhladı dedim. Sen yokken biz vardık falan. Öyle bir şakalaştık. Sonra beni çağırdılar. Oradaki biz sekiz komedyen çıkıyorduk. Beni e, editör olarak çağırdılar. Ben e, okey dedim. Sonra unutmuşum. Okey dediğimi. Son gün beni aradılar. Yarın e, editör buluşmamız var Eser Bey'in evinde.
He.
Ha.
He.
Ben de ta- anneannemin yazlığındayım, Erdek'teyim.
Aa.
Aha. Vallahi.
E, söyleseydin biz gelirdik ya Erdek.
Ee? Keşke gelseydiniz ya.
<laughs> Vallahi.
Abi ne yapacağımı bilemedim. Dedim tamam tabii ki aklımda falan. Ertesi gün geldim yetiştim. Senin bir Levent'te bir evin vardı.
E, ev var. Ha.
Altı, altıda parti yaptı, evet.
O, o meşhur video mu? O o mu?
O o.
Ulan ulan be Allah'ım ya.
Ay yaramıza bastı.
Ben gündüz geldim ya.
Hayır ya, evet. O, orası or,
Ben gündüz geldim. Bir saatten sonra yapsaydık.
Biraz bekleseydin, geceye kalsaydın, kalamadın mı?
Haberim yoktu be.
ama gündüz böyle iş yapıyoruz, çalışıyoruz. Gece
Hı.
Gece.
şey oluyordu.
Beni yanlış zamana çağırmışlar.
Te neler yıllar evvel önce.
Vay. Berfu hadi.
Ben evi dağıtmadan önce.
Sen dağıttın değil mi oraları?
<laughs> Dağıttım. Bayağı kırdım böyle çekiçle, balyozla falan girdim.
Oh. Ay ne güzel.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ne güzel.
Helal be.
Gerçekten öyle. Ben gerçekten şunu yani e, yuvayı dişi kuş kırar.
Ee,
Gerçekten bak bu.
Abi ben...
evet.
Ama yani yanlış yuvayı kırdı, sonra doğrusunu yaptı bize.
Yaptım.
Tekrar aynı da yuvayı mı inşa etti, başka bir yuvaya?
Yok başka, tabii ki başka yere yaptı.
Başka.
Şahane bir yuva yaptı.
Artık o evi başkasına verdik hani günahlarıyla, sevaplarıyla diyemiyorum,
Orası artık.
Ya,
sevabı yok zaten, günahlarıyla alsın kullansın.
O artık o ev mundar olmuş.
Net.
yok bunlar ne?
Ondan.
Mundar.
Ya inanılmaz.
Mundar olmuş.
Bu konuya nasıl geldik?
Balyozu ben eve bir dakika ya balyozu sen oraya nasıl götürdün?
Sen eve şeye gelmiştin, editörlük muhabbetine ya böyle.
Gerçek ağır balyozu minnacık bir şey ince.
Sipariş verdim, online sipariş, balyoz, kargo geldi, aynen geldi, laks laks girdim bütün her yere.
Adresi orayı verdin. Kargonun geleceği saatte bekledin orada balyoz gelecek diye bahçede.
Aynen geldi, aldım.
Garip bir durum ya. Kızım sen niye hiç masum gibi duruyorsun?
Ya bu ne ki abi? Masum.
Ma masum gibi duruyor diyor.
Çatlak bir şey çıktı.
Kadın zaten masum olmayacak, masummuş gibi yapacak. O zaman iyi kadın oluyor, anladın mı?
Aa.
Aa.
Ha.